Yayfet Yönetim Kurulu Başkanı Münir Üstün konuğumuz. Koronavirüs salgınının kitap sektörüne etkisini konuşacağız. Münir Bey, evde kalanlar kitap okuyor mu?
Salgının ilk başlangıç dönemlerinde, yani 11 Mart'tan itibaren işte devletimizin çağrısıyla evde kal, evde kitap oku. Biz onu öyle anladık. Yani sadece evde kal değil, evde kitap oku. Kimileri evde yemek yap, kimileri evde hobilerini yap, kimileri evde ders çalış, müzik dinle derken biz tabii kitap oku olarak anladık bu mesajı. Mart, Nisan ve Mayıs aylarında önceden çok endişelenmemize rağmen bu salgının başlangıcında işlerimiz çok iyi gitti. Özellikle internet sitelerinde kitaplarımız gerçekten iyi satışlar yaptı. Bunu biz Haziran ayında anlayabildik. Çünkü Haziran ve Temmuz aylarında Yayfet verilerine göre çok iyi bandrol satışı oldu ki Temmuz ayında 61 milyon adetle tüm zamanların rekoru kırıldı. Yani 61 milyon tane kitaplar için bandrol alındı. Bu şu demek, Mart, Nisan ve Mayıs'ta satılan kitapları yerlerine koydu yayıncılar. Tekrar depolarına koydular kitapları ve eğitim yayıncılarının dönemi olduğu için yaz ayları önümüzdeki hazırlıktan dolayı işler çok iyi gibi gidiyor gözüküyordu ama ondan sonra Eylül ve Ekim aylarında biraz düşüşler yaşadık ki Ekim'in sonuna doğru geliyoruz. Ekim ayı da herhalde bir %15-20 civarında eksiyle kapatacağız gibi gözüküyor.
Her şeyimizin mobilize olduğu bir süreçteyiz biliyorsunuz ki. Okuyucular kitapları dijital platformlar üzerinden mi okumayı tercih ediyorlar yoksa kağıttan okumayı mı tercih ediyorlar?
Biz hala kağıttan okumayı tercih ediyoruz. Türkiye'de maalesef e-kitap dediğimiz hadise gerçekleşmedi. E-kitapla alakalı şöyle bir problem var. Yani ben yıllardır her röportajda bunu dile getiriyorum. E-kitap başka bir sektör. Bizim yaptığımız klasik yayıncılık, yani basılı kitap alanı başka bir sektör. Biz bunu hep şöyle anladık yayıncılar olarak. Nasıl olsa biz bu klasik kitapları yapıyoruz. İşte bu kitapların hazırlıklarını yapıp bir kenara koyalım demiyoruz. Çünkü bu başka bir iş. Bunları yaparken, yani klasik yayıncılığı yaparken e-kitap sektörüne de hazırlıklı olmak lazım aslında. Bunu başka bir iş alanı olarak düşünmek lazım. Nasıl bugün sesli kitaplar başka bir iş alanıysa e-kitaplar da başka bir iş alanı. E-kitap için de şöyle bir şeye ihtiyaç var. Bir e-reader deniyor, e-okuyucu deniyor. Bunun mürekkebi özel bir, ya aynı size işte kitap okuma hissi veren bir alet. Kitap okuyormuş gibi işte ışığını ayarlayabiliyorsunuz.
Puntolarını ayarlayabiliyorsunuz. Gerekirse altına notlar alabiliyorsunuz. Öyle özelliği olan bir makine. Bu elektronik makinenin de piyasa değeri 1000 lirayla 1500 lira arasında değişiyor. Tabii siz 1000-1500 lira bir alete verdiğiniz zaman bu aletin içine kitap da koymanız gerekiyor. En azından herhalde bir 500 liralık da kitap alsanız size maliyeti 2000 lira olur. Türkiye'de kitap okuyan herkes 2000 lira kitap bütçesi olsa yayıncılar parayı koyacak yer bulamazlar. Bu o kadar kolay bir hadise değil. Buna bizim çocuklarımız karar verecekler. Bizden sonra gelen nesiller karar verecekler. Kitabı basılı mı okuyacaklar, yoksa dijital mi okuyacaklar, yoksa sadece dinleyecekler mi? Bu sorunun cevaplarını şu anda vermek çok zor. Ki bir zamanlar Frankfurt Kitap Fuarı'na gittiğimizde kitapları bu CD'lere, ya CD diyoruz ya, CD'lere yüklemişlerdi. O zaman öyle bir şey vardı ki sanki bütün kitap sektörü batacak, sadece CD'ler kalacak elimizde. Ertesi sene gittiğimizde bir tane CD kitap yoktu Duygu Hanım. Yine klasik kitaplar vardı. Türkiye'de maalesef şu anda bu iş tutmadı. Bu dediğim nedenlerden dolayı hem yazarların endişesi var, hem ajansların endişesi var, hem yurt dışındaki yayıncıların endişesi var, hem biz yayıncıların endişesi var. Ya bu endişelerin hepsi birden giderilmeden bu sektöre giriş ve yatırım yapmak şu anda biraz zor gözüküyor. Ama yine de ben bütün yayıncı arkadaşlarıma sesleniyorum ve söylüyorum. Bir kenarda tutmamız lazım. Bu işe hazırlıklı olmamız lazım. Bu işi başka bir alan olarak düşünmemiz lazım. Bugün yine Frankfurt'tan örnek vereceğim. Gidiyoruz biz Frankfurt Kitap Fuarı'na. Bu sene gidemedik gerçi salgından dolayı. İnşallah önümüzdeki yıl her şey normale döner ve dünyanın en büyük kitap fuarına hep beraber bütün arkadaşlarımızla, yazarlarımızla, illüstratörlerle, çocuk kitapçılarıyla büyük bir sektör olarak tekrar katılırız. Oraya gittiğimizde Penguin Klasik, Penguin Dijital diye iki ayrı alanda çalışıyor Penguin Grup. İnşallah biz de o seviyelere geliriz yayıncılar olarak. İşimize yatırım yaparız ve önümüzdeki süreçlere hazırlıklı oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki internetten kitap satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü biliyorsunuz ki artık herkes internetten sipariş veriyor kitapları.
Yani internetten sipariş verirken belirli siteler var. Yani kendini kanıtlamış. Çok dikkat etmek lazım. Böyle mağaza açan internet sitelerine biraz daha dikkat etmek lazım. İşi sadece bu olan internet siteleri daha güvenli ve yayın evlerinin kendi siteleri daha güvenli diye insan arkadaşlara, okuyuculara tavsiye verebilirim.
İlleri baz aldığımızda en çok kitap okuyan ve en az kitap okuyan ilimiz hangisi?
Ya şimdi burada hani her yıl yapılan bir araştırma yok. En son herhalde 2015'te bir araştırma vardı.
Orada işte Erzurum, Malatya, İstanbul, Ankara, İzmir, Samsun, Adana gibi şehirler, Antalya gibi şehirler ön plana çıkmıştı. Yani son 5 yılda bu biraz da bizim sektörün eksikliği. Siz sorunca şimdi insan daha çok anlıyor. Bu tür araştırmaları bizim de yaptırmamız, insanlar hangi kitapları okuyorlar, hangi türlere yöneliyorlar, bunları da bilmemiz gerek ki yaklaşık son 3 yıldır internet sitelerine ben de sürekli bakıyorum ve hep aynı kitaplar, aynı türde kitaplar satıyor.
Pandemi sürecinde kişisel gelişim kitaplarına artış oldu mu?
Pandemi sürecinde her şeyde artış oldu. Sadece kişisel gelişim kitaplarında değil, özellikle son 3 yıldır Türkiye'de klasik diye tabir ettiğimiz kitaplarda hep listelerde, çok satan listelerinde. Sabahattin Ali'nin kitapları, John Steinbeck özellikle Fareler ve İnsanlar, Saramago'nun Körlük örnek verecek olursak, işte İlber Hoca'nın kitapları, İlber Ortaylı'nın kitapları, hem tarih kitapları hem hayatta olan alakalı kitapları her zaman çok satıyor. İnsanlar bütün kitaplara ilgi gösterdiler. Biraz da şöyle bir şey var. Yani o dönemde dikkat ettiyseniz herkes bir iki ihtiyaç duyduğu maddeyi artırdı. 4'le çarptı, 5'le çarptı. 2 ihtiyaç duyduysa 8 aldı, 10 aldı. Herhalde kitaplar da öyle oldu. Çok kitap alındı. Çok kitap okunmuştur inşallah o dönem içerisinde. O yüzden o dönemlerde işlerimiz yükselişe geçti Mart, Nisan, Mayıs aylarında. Daha sonra biraz tabii düşmeye başladık Haziran'dan sonra.
Kültür Bakanlığı'nın bu süreç içerisinde yaptığı çalışmalar, destekleri nelerdir?
Kültür Bakanlığı'nın özel bir desteği olmadı fakat devletimizin özel destekleri oldu. Vergilerimiz ertelendi, SGK ödemelerimiz ertelendi. Kısa çalışma ödeneğinden faydalandı bir sürü arkadaşımız ve bazı firmalar. Ondan sonra Kültür Bakanlığı'nın her sene alım, kütüphanelere yaptığı bir alım, kitap alımı var. O mutat olarak yapıldı. Şu anda da 2 hafta önce toplantısını yaptık. Bakan Yardımcımız Sayın Ahmet Misbah Demircan bize bir yönetmelik hazırladığından bahsetmişti. Yayıncılık sektörünü destekleyen ve ilerlemesini sağlayacak olan 12-13 maddelik bir destek paketi hazırlıyorlar şu anda. O destek paketi devreye girdikten sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yayıncılık sektörüne olan inancını ve etkisini daha çok hissedeceğiz. İnşallah en kısa zamanda bu yönetmeliğimiz imzalanır ve yürürlüğe girer. Bütün arkadaşlarımız bu desteklerden faydalanırlar.